bir temiz havlu uğruna. Balık istifi denilen o kımıldanmaz, o nefes almaz kalabalıkla taşacakmış gibi dolu olan şirket vapurunun kenarında, kaptan kulesinin altındaki dört ince beyaz demir direğin içine üç arkadaş çömelmiş, muharebeden, parasızlıktan, bulgurdan bahsetmemek için eski zamanları hatırlıyor, dertleşiyorduk. Hava sıcaktı, Boğazın tepelerindeki tek tük korular parlıyor, deniz düz mavi bir kadife gibi uzanıyordu. Başka milletlerin elinde olsa bizim için de yalnız sıkıntı duyduğumuz bu eğlencesiz, bu zevksiz, bu neşesiz İstanbul kim bilir nasıl bir dünya cenneti olurdu. Vaktiyle babalarımız bu güzelliklerden istifade etmişler, yemişler, içmişler, sevmişler, sevinmişler, zevk içinde, Heyecan içinde hayatlarını geçirmişlerdi. Biz şimdi babalarımıza benzemedikten başka onların zevklerini ayıplamaya bile kalkıyorduk. O kadar bozulmuş, kabalaşmış, alıklaşmış, aptallaşmıştık. İsmini hatırlayamadığım eski mektep arkadaşım, keşke biz o vakitler dünyaya gelseydik dedi. Bu kumral saçlı kesik kumral bıyıklı şişman bir kalem beyiydi. 25 sene evvel Sarıyer Mektebi'nde beraber okumuştuk. O ne olmuştu bilmiyorum. O da tabii benim ne olduğumu bilmiyordu. Yalnız rast geldikçe selamlaşıyorduk. İşte o kadar. Öbürü? Onun da ismini bilmiyordum. Galiba Gülhane Rüştiyesi'nden arkadaşımdı. Kıyafetinden onun da bir kalem beyi olduğu anlaşılıyordu. Amin denmeyecek boş doğa, diye başını salladı. Pek zayıf, pek asabiydi. Merhum babasından dinlediği eski boğaz içi alemlerini, mehtap eğlencelerini anlatmaya başladı. Bebek koyu hep kayıkla dolarmış. Bahai körfezinden, kör Tahsin Bey yalılarının önünden geçilemezmiş. Gazeller, sazlar, ahlar fecre kadar devam eder, bu umumi ahenkten asabileşen bülbüller sabahleyin güneş doğduktan sonra bile ötmekten vazgeçmezlermiş. Şimdi, hazin hazin gülümseyen kumral çocukluk arkadaşım, canlı tahtel bahirler gibi Bataçık'a vapurla yarış yapmaya çalışan yunus balıklarını göstererek bütün boğazın keyfi, eğlencesi, mehtabı bunlara kaldı, dedi. Öbürü dalgın gözlerle karşı sahile bakmaya başladı. Bir sükun. Artık çarkın patpatlarını duyuyorduk. Ben bu sıkıcı sükunu bozdum. Vaka dışarıda mesut değiliz, dedim. Fakat evimizde, çoluğumuzun çocuğumuzun arasında hayatımızın her türlü mahrumiyetlerini unutmaz mıyız? İkisi de manalı manalı gülümsedi. Kumral şişmancağız azarlanmış bir çocuk küskünlüğüyle köpüklü denize baktı. Öbürü yüzüne ekşitti. Yarama dokundun, dedi. Anlamadım, sordum. Ne demek? Bütün hayatıma sürecek bir kanserin ta üzerine bastın. Yine anlamadım. Yani aile hayatında da mesut değil misin? Mesutluk şöyle dursun. Bilakis çok bedbahtım. Niçin? Sebebi görünür bir şey değil ki söyleyeyim. Kumral şişman da gözlerini dalgalardan kaldırdı. Benim gibi sordu. Söyle ne için mesut değilsin bakalım. Zavallı yüzünü daha beter ekşiterek uzamış tıraşlarını kaşıdı. Hasırlı soluk fesini çıkardı. Tepesi dökülmüş başı kocaman bir bilardo yuvarlığı gibi gayet muntazam, gayet parlak, gayet beyazdı. Niçin mi? dedi. Haydi derdimi anlatayım size. Malum ya, gönül kimi severse güzel odur. 15-20 sene evvel şimdiki gibi görme görüşme, sevme sevişme yoktu. Evlenmek tamamıyla ezberden yapılan bir şeydi. Ben evleneceğim zaman görücü gezmeye çıkacak anneme gönlümü sevdiği tipi tarif etmedim. Mesela uzun boylu, ela gözlü, ablak çehreli, kafuri beyaz olsun filan gibi şeyler söylemedim. Yalnız sevmediğim şeyleri söyledim. Nefret ettiğim üç hal vardı. İhtimal bu üç hal ayrı ayrı birer güzellikti. Ama ben nefret ediyordum işte. Mavi göz, kısa boy, muhacirlik. Anneciğim dedim. Gözü mavi, boyu kısa, kendi muhacir olmasın. Ne olursa olsun makbulüm. Aman bu üçüne dikkat et, beni yakma. Rahmetli annem dikkat edeceğine tekrar tekrar yemin etti. Kız aramaya başladı. Ben mutasip bir adamım. Dünyada en haz etmediğim şey kadın boşamaktır. Evlenişim hem ilk hem son olacaktı. Uzatmayayım. Annem kızı buldu. Bana bir meti, bir meti, Tabii inandım. Nikah oldu. Koltuğa girdim. Bir de dua kaldırınca ne göreyim? Çiğ mavi iki göz. Ayakta duruyordu. Baktım, başı benim belimin hizasına bile gelmiyordu. İsmini sordum. Konuşmaya başladık. Ah o sigalar, ah o muacir sigaları. Geleri, gideri, yaperi, ideri, gözlerim karardı. Sanki dünya kafama yıkıldı. Vurulmuş gibi koltuktan çıkarken annem beni tuttu. Nasılsın yavrum? Memnun oldun ya, dedi. Kendimi tutamadım. Allah'tan bul anne, beni yaktın, dedim. Ne için? diye şaşaladı. Merdivenin başında duruyorduk biraz ilerideki kadınların işitmeyeceği kadar yavaş bir sesle konuştuk. Ben sana mavi gözlü olmasın demedim miydi? Çok güzeldi. Onun için maviliğine dikkat etmedim. Boyuna ne diyeceksin? Yaşı küçük, daha büyür oğlum. E muhacirliğine? Muhacir ama çok asilzade. Soyu sopu belli. Ona tamah ettim. Ayrılmak, bağımsız ezberden evlenme usulünü kabul ettikten sonra ayrılmak büyük bir cinayetti. Zavallı kızın ne kabahati vardı. Hiç bozuntu vermedim. Taline razı olmuş bir esir gibi ocağıma sadık kaldım. Beş çocuğum oldu. Gelinlik bir kızım yetişiyor. Düşünün, insanın nefret ettiği sinirlerine dokunan hallerle ölünceye kadar girift kalması. Mavi göz, kısa boy, muhacirlik. Karımın boyu bir santimetre bile büyümedi. Asilzadeliğinden de bir şey anlamadım. Gözleri çok güzelmiş derler. Halbuki ben mavi duvarlı cennet bile olsa içine girmek istemem. Şimdi böyle zevkimin taban tabanına zıt kurulmuş bir yuva bana ne kadar saadet verebilir? Dışarıdaki mahrumiyetlerimi evimde unutabilir miyim? Söyleyin. Sesimi çıkarmadım. Kumral şişman acı acı güldü. Dedi ki, ailem hakkında şimdiye kadar kimseye bir şey söylemedim. Hem böyle gevezelikleri adeta namussuzluk sayarım. Ama şimdi icap etti. Dertliler gibi hasbihal ediyoruz birbirimizi ayıplayacak halimiz yok. Ben de senin gibi ezberden evlendim ama kendim istemedim. Gençken meramım ölünceye kadar bekar kalmaktı. Bir akşam annem damdan düşer gibi, eğer evlenmezsen sana hakkımı helal etmem, dedi. Gayet muvafık bir kız bulduğunu söyledi. Şart mart koşmaya meydan vermedi beni sık boğaz etti. Ne mizacıma, ne zevkime, ne arzuma ehemmiyet verdi. Mesela ben okur yazar, şeytanca, şuh bir kadın isterdim. Sükundan, sessizlikten nefret ederim. Annemin pek muvafık bulduğu kız, son derece sessiz, iki lafı bir araya getiremez, durgun, okuyup yazması yok, anlayışsız bir zavallıydı. Annem asilzadelik filan düşünmemişti. Bir gün nasılsa koca Mustafa Paşa'ya, Sümbül Efendi'yi ziyarete gitmiş. Sokakta abdesti sıkışmış. Rastgele bir kapıyı çalmış. Kapıyı mahcup bir kız açmış. Annem bir abdest almak istediğini söylemiş. Kızcağız, buyurun hanım nene diye hiç tereddüt göstermeden annemi içeri almış. Yerlerin, merdivenlerin, musluğun temizliğine annem bayılmış. Abdest aldıktan sonra bu kızcağız hemen karşısına koşmuş. Gayet temiz, gayet beyaz, ütülü, mükemmel bir havlu tutmuş. Annem bu ikrama, bu terbiyeye bütün bütün bayılmış. Kızım senin annen baban var mı? diye sormuş. Var efendim cevabını almış kızcağızın ezilip büzülmesi daha ziyade hoşuna gitmiş. Lütuf damarları kabarmış. Benim bir oğlum var. İster misin seni ona alayım? Demiş. Kız utancından kıpkırmızı kesilmiş. Hiç cevap verememiş. Annem bu sükutu ikrar saymış. Sümbül Efendi dönüşünde tekrar eve uğramış. Ama bu sefer abdest almaya değil. Görücü gibi adresini vermiş. Kendini temiz havlu tutan kızı annesinden Allah'ın emriyle peygamberin kavliyle istemiş. Benim hiçbir şeyden haberim yokken iş olup bitmiş. Evvela karşı koymak istedim. Annem, vallahi kendimi öldürürüm. Ben söz verdim. Hakkımı sana helal etmem diye ayağa kalktı. Nihayet bu temiz evin temiz kızıyla evlendim. Kadınlık namına düşündüğüm şeylerin hiçbirini karımda bulamadım. Vakıa şimdi yalımızın her tarafı yeni bir hamam kadar temiz. Tavanlar bile sabunla ovulmaktan parıl parıl parlıyor. Havlularımız hep ketenden, hep ütülü. Keskin keskin lavanta çiçeği kokuyor. Ama bunlar benim için bir saadet değil. Benim de çocuklarım oldu. Temiz temiz büyüdüler. Fakat düşünün, hayatımın en mühim emeline annemin bir abdeste hakim oldu. Talimi bir temiz havlu tayin etti. Evet, ben bir temiz havlu uğruna yandım. Bir temiz havlu uğruna. Vapur sarı yere yanaşıyordu kalktık. Ufki parmaklıkların arasından birer birer güverteye geçtik. Çömermekten bacaklarımız öyle uyuşmuştu ki. Tıpkı oğullarına kız aramaya giden romatizmalı ihtiyar anneler gibi badikleye badikleye yürümeye çalışıyorduk. Yazan Ömer Seyfettin Bahar ve Kelebekler Marifet Matbaası İstanbul 1927 sayfa 55-62 Önceki sesli hikayelerimizi dinlemek ve gelecek bölümlerden haberdar olmak için Türkçünün Gözünden adlı kanala abone olun. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.